Edirnekapı Erkek Öğrenci Yurdu'nda kalan bir öğrenci sabah erken saatlerde hamama gitti. Hamamda birkaç kişi yıkanıyordu. 15 dakika sonra çocuk çevresine bakınca kimse kalmamıştı. Sadece yan taraftaki odadan hala gürültüler geliyordu. "Hamamın kapanmasına daha var" diyerek yıkanmaya devam etti. Gürültüler artınca merak edip bakmaya karar verdi. Gördüğü manzara karşısında aklı başından gitti. 8-10 tuhaf adam su serperek eğleniyordu. Adamların ayakları tersti. Korkuyla hamamdan kaçarken merdivenlerden düştü. Ardında üç kişi ona kalkması için yardım etti. "Ne oldu?" diye sordular. O da hamamda gördüğü tuhaf adamlardan bahsetti. "Hepsinin ayakları tersti" dedi. Üç kişi birbirine bakıp gülümsediler. "Nasıl yani, bizimkiler gibi mi?" diye ayaklarını gösterdiler. O günden sonra bir daha çocuktan haber alınamadı.